Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen etkinliğimiz olan futbol kampından bir etkinlik bileti alımı gerçekleştireceğiz. Bunun yanı sıra etkinlik bileti alınmalı mı, alınmamalı mı, hangi ödüller alınmalı, bunlar hakkında konuşacağız. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Buyurun başlayalım. Altın bilet vs etkinlik bileti olarak başlangıcımızı sağlayalım. Şimdi arkadaşlar, gönül ister ki herkesin ekonomik durumu çok güzel olsun. İkisinden de faydalanabilsin, ikisini de alabilsin. Ama böyle bir durum maalesef söz konusu değil ülkemizde. Bunlardan bir tanesini almak istiyorsanız burada da şöyle bir yönlendirme yapabilirim. Köy binası 16 maksimum bir hesaba sahip değilseniz, gelişim sürecindeyseniz kesinlikle ve kesinlikle altın bilet alımı köylerinizin gelişimine çok daha fazla katkı sağlayacaktır. Buradaki ödül havuzu gerçekten muazzam ve köyünüzü çok hızlı geliştirecektir. Bunun dışında eğer ki köy binası 16 maksimum bir hesaba sahipseniz ve sizler için şu an en önemli şey ekipmanların gelişimi ise buradan ekipman gelişimine gayet katkıda bulunacak cevhere ulaşabilirsiniz. Buradaki cevherlerin dışında arkadaşlar dilerseniz şöyle de bir durum mevcuttur. Bakın geldiniz hemen Clash ile Haaland bölüme geldiniz. Buradan da fazla madalyanız kaldığı takdirde cevher alımı gerçekleştirebilirsiniz. Buradaki ödüllerin hangisi alınması gerektiğine de geleceğiz. Hiç merak etmeyiniz. Şimdi altın bilet vs etkinlik bileti bu şekilde değerlendirilmelidir. Köy binası 16 maksimum değilim ama ben yine de ekipmanlara çok önem veriyorum. Köyün gelişimini biraz daha arka plana atabilirim. Çünkü ekipmanlar şu an çok bozuk. Köyün üçlenmesini ekipmanlar sağlıyor diyorsanız ben altın bilet almayacağım, etkinlik bileti alacağım diyorsanız ona da eyvallah, ona da bir şey diyemem. Şimdi futbol etkinliğimize geldik. Buradan bir etkinlik bileti çekeceğiz. Etkinlik biletiyle birlikte bazı ödüllerimizi toplayıp daha sonrasındaki ödül havuzumuza geçeceğiz. Oradan hangileri alınmalı, edilmeli bunları konuşacağız. Şu an giriş sağlayalım. Etkinlik biletimiz de tam tamına 200 TL'ymiş. Buyurun alımını gerçekleştirelim. Etkinlik biletimizin alımını gerçekleştirdik. Buradaki ödüllerimizi toplamaya başlayalım arkadaşlar. Bir an önce yeni askeri de açıp sizlere hem short videosu hem de normal saldırı videoları paylaşmak istiyorum. Bunun yanında yeni büyüyü de bir an önce açmak istiyorum, sarı kartı. Şimdi buradaki ödüllerimizi topladık. Bu arada Efsane Lig'de canlı saldırıda gerçekleştireceğiz. Hızlı bir şekilde Haaland ile Clash bölümüne geliyoruz. Şimdi arkadaşlar etkinlik bileti almadıysanız bakın buradaki dikenli top Barbar Kral'ın efsane bir ekipmanını almayı lütfen kaçırmayınız. 3100'ü buraya verin. Üstüne kalacak 1000, 1500 daha madalyanız olacaktır. Bunun harcamasını dilediğiniz şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz bir tane kahraman kitabı alabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz üst taraftan cevher alabilirsiniz. Buradaki tercih sizindir. Etkinlik bileti almadıysanız eğer çok fazla imkanınız bulunmamaktadır. Ama etkinlik bileti aldığınızda yaklaşık 9500 gibi bir madalyaya sahip olacağız. Benim kendi planım şu şekilde. Efsanevi ekipman olan dikenli topu alacağım. Bunun yanı sıra futbol kraliçesi kostümünü alacağım. Bunun üzerine hala madalyamız kalacak. Bununla da cevher desteği sağlayabilirim. Barbar Kral'ın bu dikenli top ekipmanını hızlı bir şekilde yükseltme videosu çekersek böyle bir cevher alımı gerçekleştirebilirim.
Bunun yanı sıra videolarda saldırı yaparken açıkçası ihtiyacım olan bir eğitim iksiri var. Bunun alımını sağlayabilirim. İleriye yönelik dost hayvan iksiri alımı sağlayabilirim. Buradaki hedefimizi birazcık kalan madalyamıza göre şekillendireceğiz. Çok da fazla dekorasyon taraftarı değilim ben. Ama geçenki videomuzda bayağı dekorasyon biriktiren oyuncu varmış. Bunu gördüm. Yakında da shorts videosu çekeceğim. Bayağı bir köy kodunuzu aldım arkadaşlar. Paylaşım yapmışsınız. Oradaki köylere tek tek bakacağım. En fazla dekorasyona sahip bir köyle shorts videosu çekeceğim. Bu anlamda hatta orada yorum olarak bahseden de çok kişi olmuş. Ben dikenli topu almayacağım. Dekorasyonları toplayacağım. İleride tüccara gelince dikenli topu alırım demişsiniz. Ama arkadaşlar bence böyle bir şey lütfen yapmayın. Tamam, siz de haklısınız. Dekorasyon yapıyorsunuz. Koleksiyoncusunuz ama şu dikenli top için de 3-4 ay beklenmez ya. Tabii sizinki de zevk işi, ona da bir şey diyemem yani, gerçekten bir şey denmez. Ama şu dikenli topu alın arkadaşlar. 3 ay 4 ay sonra tüccara geliyor 1500 yeşil taş karşılığında. O sırada ekipmana çar çöp diyen oluyor, beğenmeyen oluyor. Tabii insanlık halidir. Zevkler renkler tartışılmaz ama abicim ben buraya ekipman geldim mi kaçırmam. Alırım, cebimde tutarım. Beğenmezsem bile yükseltirim ileride. Kullandıklarımı bitirdikten sonra. Daha sonrasında bakıyoruz abi, saldırı yapanlar edenler muhteşem taktikler yapıyorlar. Ondan sonra diyorsunuz ki arkadaşlar keşke alsaydım etseydim. O yüzden bence dikenli top buradan kaçmaz arkadaşlar. Evet, etkinlik bileti olmadan yapmanız gerekenleri veya etkinlik bileti aldıysanız yapmanız gerekenleri sizlerle birlikte paylaştım. Ha, şunu da paylaşayım. Buradaki baskın madalyalarından gelen cevherleri de lütfen almayı ihmal etmeyiniz. Gördüğünüz gibi ben 2 tane ışıltılı cevher aldım. Bir tane de yıldız cevher aldım. Bu anlamda demircimizdeki ekipmanlarımızın seviyesi gayet güzel bir noktada. Buradaki cevherlerimi biriktirmeye devam ediyorum. Etkinlikten gelen cevherleri de toplayacağım. Sizlerle birlikte güzel bir yükseltme videosu paylaşacağım ilerleyen zamanlarda. Şimdi dostlar, elimde bir kombinasyonum var. 4 tane sarmaşık büyülü orman binici Walkyrie kombinasyonu. Dilerseniz 2 tane de efsanelik saldırısı patlatalım. Belediye binası merkezde bir düzenle karşı karşıyayız. Şimdi köyümüze baktığımızda kartal topu dış tarafta ve bunun alımını sağlamak bizlere avantaj sağlayacaktır. Çok kolay bir köy arkadaşlar. Bu tarz köylerde Barbar Kral'ın özelliğini en son merkeze kadar sağlamanız etkili olacaktır. Sol taraftan, üst taraftan savaşımı şöyle başlatıyorum abicim. Orman binicileri saldım. Walker'leri şöyle dış tarafa yönelik attım temizlik olsun diye. Müdürü gönderdim. Hemen şuradan yolu kestim abicim. Tamam mı? Hepsi iç kısma giriyor. Kraliyet şampiyonu orduyla birlikte pıtlattım mı buradan sonrası 3 yıldız, ben size söyleyeyim. Bir adet öfkemi patlatacağım. Ordum şuradan ilerlerken koşu yoluna doğru bir asker bombası gelmektedir. Öfke büyümüzle birlikte ordumuz ilerleyişini sağlarken merkeze ordunun girmemesi için bir adet sarmaşık büyüsü gönderimi sağlıyorum.
Daha sonrasında ordumuz için birazdan bir koruyucu özelliği basacağım ama bunu da monolit tarafında kullanacağım arkadaşlar. Monolite doğru gelelim biz, ekmeğimize bakalım. Arka taraftan bir kelle avcısı atıp kraliçeyi alırız. Sonra da rakip kraliyet şampiyonunu mıhlarız. Böyle bir düşüncem mevcuttur. İskelet büyüsünü tam monolitin olduğu etapta değerlendireceğim. Beklemedeyim dostlar. Elimde sarmaşık var. Şu an merkezi tekrardan sarmaştırıyorum. Ve daha sonrasında şöyle bir öfke atarak daha sonrasında da iskelet büyüsüyle monolitin dikkatini çekiyorum. Gayet güzel. Koruyucu özelliğimizi birazdan basmak üzere bekliyorum. Arkadan iki tane kellemi atayım. Kelle avcıları ile birlikte şu alanda bir koruyucu özelliği gayet makuldür. Üst taraftan Pekkalarımızın ilerleyişi devam ederken bu sefer diğer taraftan sarmaşık atacağım. Bakın sarmaşığımı şu şekilde atacağım çünkü ordumun inatla merkeze girmesini istemiyorum. Barbar Krallığı alacağız dedik ya, uzatmayalım. Hemen büyücüleri attık. Kraliyet şampiyonu Barbar Kral, kraliçe özelliği var. Bir tane de dondurma arttırmış durumdayız arkadaşlar. Buranın temizliğini sağladıktan sonra sarmaşık büyüsü de yaklaşık olarak açılacaktır diye tahmin ediyorum. Belediye binasının yanındaki görünmezlik kuleleri bizleri birazcık oyalayacak olsa da Barbar Kral dev eldivenle birlikte merkezi yerle bir edecektir. Görmüş olduğumuz etaba geldik. Selamın aleyküm diyelim arkadaşlar. Orman biniciler ilerliyor. Dondurma büyümü henüz kullanmadım. Kraliçe ve kraliyetin özelliği kullanıldı. Şurada bir dondurma pıtlattım. Orman biniciler falan filan alayı hayatta. Barbar Kral'ın özelliğini hala basmadım. Basayım mı abi? Basayım mı abi? Bastım gitti lan. Evet, bundan sonrası Şam'da Kayısı arkadaşlar. Klan Kalesi'dir, İnşaatçı Kulübesi'dir, Çoklu Cehennem'dir. Seken top, güzel bir temizlik ve 3 yıldıza ulaşmış durumdayız. Barbar Kralınızın özelliğini buraya kadar saklayamazsanız sıkıntı yaşanabilir. Bunun da bilgisini paylaşalım. Şimdi diyorsanız ki oha 4 tane sarmaşık ne? 2 tanesini silelim, 2 tane sarmaşıklı dalalım o zaman. Saldırımıza geçiyoruz. Belediye binası merkezde bir düzen. Abicim 3 sarmaşık var ya. 2 tane demiştik. Bir tane fazladan çıkmış. Neyse. 3 sarmaşıklı, 2 sarmaşıklı, 4 sarmaşıklı fark etmiyor abi. Yine belediye binasının olduğu noktayı sarmaştırıp devam edeceğiz. Yani sarmaşık büyüsünden kısmak şundan ibaret oluyor. Mesela dünya şampiyonasında süre önemli ya 15-15'e kaldığında. Öfke ile birlikte çok daha hızlı üçlenmekte. O yüzden genellikle o tarz bir kullanım görüyoruz. Sağ taraftan uçan kışladan sonra hemen yine temizliğimizi gerçekleştirelim. Şu alana öfke ile birlikte almış olduğumuz bir sarmaşık büyüsü noktası bulunmaktadır. Tekli cehennem kutusu bölümünde hemen bir öfke büyüsü, yan tarafa bir kelle avcısı. Ordunun kaymaması için hızlı bir şekilde büyücü atmaya çalıştım ama maalesef kahramanlarımızdan iki tanesini o noktada kaybettik. Sıkıntı yok abi. Kraliyet şampiyonunu orduya monte eder, geçeriz. Bize problem yaratmaz bro.
Evet, üst taraftan kraliyet şampiyonumuz devam ederken hemen bir öfke büyüsü, daha sonrasında da koruyucu özelliğini basıyoruz. Klan Kalesi askerleri geliyor. Yan taraftan kahramanlarımız ilerleyişini sürdürürken ordumuz dış tarafa kendisini atmış konumdadır. Hemen bir öfke büyüsü, Monolit tarafında bir adet iskelet büyüsü attıktan sonra elimde dondurma büyüm şu an beklemeye başladım arkadaşlar. Hemen monolit tarafında da bir adet dondurma kullanıyorum. Merkezi tekrardan sarmaştırıyorum. Kraliçe ile birlikte ordumun ilerleyişi de sürmektedir. Barbar kralımın özelliğinin kullanılmasını istemiyorum. O yüzden hemen bir kraliçe özelliği patlattım. Ve bu alanda barbar kralımın hala özelliğini kullanılmasını istemiyordum. Kraliyeti bassam mı diye arada kalmıştım ama neyse. Bundan sonrasında sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Baya bir askerimiz var. Barbar Kral'ın dev eldiveniyle birlikte merkez etaba girdi. Kraliyet şampiyonu daha önden ilerledi. Orman binicilerimiz şimdi duvarı aşmaya başladı. Kraliyet şampiyonu, kral, orman biniciler, kraliçe fark etmeyecek abi. Üçleyip geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz bir saldırı daha yaptık. Üst taraftan bir büyücü gönderimiyle birlikte kraliyet şampiyonunun birazdan binici kuklası etkisiyle alt tarafında temizliğini gerçekleştireceğiz. Aman öfke kulesi çıkmasın abicim. Hemen yandan bir kelle, öfkeyi çıkartmadım bak, kafayı şöyle bir çıkartıyordu. Lap diye bir koydum abi. Tekrar içeri girdi ve bu şekilde 3 yıldızı almayı başardık. Ha, çıksa da çok problem değildi. Videomuzun sonuna geldik. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.